Liselerde hep aynı şeyi anlatırlar. Osmanlı neden yıkıldı? Coğrafi keşifler, beşik ulemalığı, tecrübesiz padişahlar. Ama bana göre en temel sebep başka. Devlet, ebed, müddet. Bu felsefe Kanuni döneminde ortaya atıldı. Devlet sonsuza kadar yaşayacak sanıldı. Şimdi matematiksel olarak düşünmenizi istiyorum. Osmanlı'nın gücü Kanuni'ye kadar yükseldi. Sonra hep düştü. Ama sonraki padişahlar hep şunu düşündü. Kanuni gibi yaparsak eski gücümüze döneriz. Kanuni döneminin sistemine dönmek onlar için devleti kurtarmanın yolu oldu. Zaten klasik nasihatnamelerde de hep bu savunuluyordu. Kanuni'yi idealize edip her düşüşü sistemden sapma olarak gördüler. Ama tarih acı bir gerçek gösterdi. Osmanlı bu hatasını fark etti ama iş işten geçmişti. Ben Mustafa Kemal'in inkılapçılık ilkesini bu yüzden getirdiğini düşünüyorum. Çünkü hayatın tek kurtuluşu sürekli yeniliktir. Değişmeyen toplumlar yok olur.